Selamünaleyküm arkadaşlar. Özlenen Organik Hayat kanalından herkese merhaba. Bugün bir değişiklik yapalım dedik. Ee, otogardan bir video çekelim dedik. Allah nasip ederse e, yolculuk var. Memlekete doğru gideceğiz. Ee, geçenki videomda bahsetmiştim. Ee, Malatya'ya gideceğiz diye. Memlekete tatile. Allah nasip ederse de bugün yola çıkacağız. Ee, bir on on beş gün sonra da geri dönüş yapacağız. Evet, aracımız da bu. İçeride insanlar var, rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden dışarıdan çekiyorum. Ama şöyle sessiz bir şekilde içeride girebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Yolda da bir iki video çekeceğiz. Yol videosu da çekip atacağız inşallah. Ee, Allah'a emanet olun. Şimdiden hayırlı bayramlar.